Saçım çıkması için dediler bana ki buzak yalasın kafanı. Ben de ondan kafamı yalattırıyorum buzağa. Bakın. Bakın, bakın. Ha, sakalların da çıkmaması için buzağa yalattırın. Ha. Ha. Bakın değerli dostlar. Ha. Ha. Ha, nasıl kıvamaz ha. Oh. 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 Bakın saçın çıkması için kafanızı bu, buzağa yalattırın, öyle saç ektirmeyin yani. Yazık günahtır paranıza. Bak bakın. Bakın nasıl nasıl bakın. Allah aşkına ha buna bir bakın. Saçın çıkması için bakın bakın. Bu tam biliyor. Gelin buraya. Burası. Haydi haydi. Haydi biraz daha haydi. Ha oh. Oh oh oh. Oh. Ha. Oh yerim seni yerim. Yerim senin ballarını. <laughs>